Eğer onu hatırladıkça başı göğe ermişçesine ya da asansör boşluğuna düşmüşçesine ürperiyorsa yüreğiniz, ömrü saatlere sıkışmış bir kelebek telaşıyla o hüzünden bu neşeye konup kalkıyorsanız gün boyu nedensiz ve her konduğunuzda diğerini iple çekiyorsanız bu hislerin, onunlayken pervaneleşen yelkovanlar onsuz mıhlanıp kalıyorsa yerine bir akrep kadar hain, Sınıfta, büroda, yolda, yatakta içiniz içinize sığmıyor. Ondan söz edilince yüzünüz sizden habersiz mis kokulu bir ekmek dilimi gibi kızarıyor. Mahcup somurtuyor ya da muzip sırıtıyorsa. Ve o her durduğunuz yerde duruyor, her baktığınız yerden size bakıyor. Siz keyiflendikçe gülüp, hüzünlendikçe ağlıyorsa... Dünyanın en güzel yeri onun yaşadığı yer, en güzel kokusu bedenindeki ter, en dayanılmaz duygusu gözlerindeki kederse, hayat onunla güzel ve onsuz müptezelse, elmalar pembe, kiremitler pembe, gökyüzü, yeryüzü, onun yüzü pembe ise, kışlar ilkbaharsa, yazlar ilkbahar, güzler ilkbahar, her şiirde anlatılan oysa, her filmin kahramanı o, her roman ondan söz ediyor, her çiçek onu açıyorsa, bir anlık ayrılık, bir ömür gibi geliyor, ve o gider gitmez özlem saç diklerinizden çekiştirip beyninizi acıtıyorsa iştahınız kapanıyor, iştahınız açılıyor, iştahınız şaşırıyorsa iştahınız hasret acısında bile karşı konulmaz bir tat buluyorsa eliniz telefonda yaşıyor, işaret parmağınızla habire onu tuşluyor, dara düştüğünüzde kapıyı çalanın o olduğunu adınız gibi biliyorsanız Mütemadi bir sarhoşluk halinde her çalan telefona o diye atlıyor. Vitrindeki her giysiyi ona yakıştırıyor. Konuşan birini dinlerken keşke o anlatsa diye iç geçiriyorsanız. Kokusu burnunuzdan, sureti gözünüzden, sesi kulağınızdan, teni aklınızdan silinmiyorsa bir türlü. Özlemi sol memenizin altında tek nüsha bir yasak yayın gibi taşıyorsanız gün boyu. Hem kimseler duymasın hem cümle alem bilsin istiyorsanız onsuz geceler ıssız, sokaklar öksüzse, ayrılık ölüme, buslat sehere denkse, gamze gamze tebessüm de onun içinse, alev alev öfke de, bunca tavır, bunca sabır ve nihayetsiz kahır hep onun yüzü suyu hürmetine, uğruna ödenmeyecek bedel, gidilmeyecek yol, vazgeçilmeyecek konfor yoksa, Dışarıda yer yerinden oynuyor ve içeride bu sizi derece ilgilendirmiyorsa, nedensiz küsüyor, sebepsiz affediyorsanız ve bütün bu hallerinize siz bile akıl erdiremiyorsanız, kaybetme korkusu kavuşma sevincinden ağır basıyorsa ve aşk gurura baskın çıkıyorsa bu yüzden her daim, gece yarısı kadim bir dost gibi kucaklayan tanıdık bir şarkı bütün acı sözleri unutturmaya yetiyorsa, her gidişte ayaklarınız geri dön diye yalpalıyorsa ve siz kendinize rağmen dönüyorsanız sabırsız, sınırsız, doyumsuz bir tutkuyla o halde yarın sizin gününüz. Çok yaşayın ve siz de görünüz.